Kanal 7'nin çok sevilen dizisi Kan Çiçekleri'nin güzel oyuncusu Dilan karakterine hayat veren Yağmur Yüksel geçenlerde Batum tatilinden döndükten sonra röportaj vermişti. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel, ilk sokak magazinine yakalandığında samimi halleriyle dikkat çekti. Röportajında verdiği cevaplarla yavaş yavaş bir şeylerin olacağından, sürprizlerinin var olduğundan bahsetti. Kan Çiçeklerinden önce sürprizlerinin olduğundan bahseden güzel oyuncunun ilk sürprizinin ne olduğu belli oldu. Çalışmalara başladığını söyleyen güzel oyuncunun tango eğitimi aldığı ortaya çıktı. Reklam teklifleri de gelen oyuncuya tangoya ne için başladığı henüz belli olmadı. Sevilen oyuncu Instagram hesabından da tango sayfasını takip etmeye başladı. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel Ağustos ayında ise başrollerini Barış Baktaş'la paylaştığı sevilen dizi Kan Çiçekleri'nin setine devam edecek.